Hepinize merhaba. Bugün yepyeni bir Brawl Stars videosu ile karşınızdayım. Bugün Brawl Stars'ta yeni gelen haritalardan 4-5 tur atacağız. İlk önce bu maçımızla başlayalım. Bakalım nasıl bir maçmış.
This is so lame. I'm lagging. So lame. I could do this if I wanted to. Wow, hardcore.
Attılar golü be.
Back on the grind.
Her zaman olduğumuz yerde mi doğacağız lan?
So lame.
Yeni bir sistem kurulmuş. At.
Wow, you are so awesome. Back on the grind.
Taktiğe bak. Güzel.
I'm lagging.
İlk önce şu Max'i alayım. Ya alınmıyor, alınmıyor. Bak yine o yerde doğmayayım. O yerde doğmak istemiyorum.
This is so lame.
Ne biçim harita yapmış. Hatıra diyorum ya. Şuradan müziği aç. Dükkana kim gelmiş? Crow gelmiş. Arkadaşlar kulübümüz de var. Brawl Stars. Gereken kupanız sadece 800. Katılabilirsiniz. 10 kişi var yalnız. Üzgünüz. Grup tanımımız yok. Aile dostumuz açık. Katılımımız açık. Bunda çekilişler de yapılıyor. Mesela bu Crow çekilişi yapmış. Savaş topunu geçelim. Ben bunu beğenmedim. Ödül avına bakalım. Bakalım nasıl olacak.
This is so lame.
Bu çok kötü ya. Ne biçim harita?
Dakikada bir ölüyor. Bir yıldız gücüm olsa iyi. 9. seviyeye geçsem daha da iyi.
I could do this if I wanted to.
Bu ne biçim harita ya? Daracık dara gibi. Fen bilimlerinde. Çok kötü. Çok kötü bu. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Vura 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 vura. 90. Ben bundan sonra böyle bir harita görmek istemiyorum. Yok. Güzel değilmiş.
This is so lame.
Veriyorum. Zar zor yapmış haritayı.
I could do this if I wanted to. Back on the grind. Whatever.
Kulağımdan sanki derim çıkacak ya.
Wow, you are so awesome. Lol. Don't be sorry.
Ay diğer haritadaki gibi ya. Hep rakip mi kazanacak bu maçları? Azıcık da biz kazanalım. Bu ne ya? Ne biçim harita hazırlıyorlar? İnsan bir düşünür. Bir biz kazanalım yani. Bir kazanalım yani. Zombi biz kazanalım.
Lan çok güzel saldırıyorum da sanki. Şu bende yıldız gücü olsa çok iyi patlatacağım ortalığı.
I could do this if I wanted to. Wow, hardcore.
Tamam en büyüğüz. En büyüğüz. En büyüğüz. Yemin ederim tiksindim ya. Vallahi ne sıkıldım, billahi ne sıkıldım, tillahi ne sıkıldım.
Back to the grind.
Lan öldürür şunu, öldürür. Görmek istemiyorum gözümde. Tam da yerine gelmişim zaten ultinin. Bir takım ölüyor, bir biz ölüyoruz. Bir takım ölüyor, bir biz ölüyoruz. Allah'ın seversen ne biçim iş ya. Hayır hayır hayır, izin vermem, izin vermem. Sık sık sık. Güzel. <laughs> Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Arkadaşlar çıldırabilir miyim? Bana 2 saniye verin.